yine polisten kaçmayı e, gösteren güzel videolarımızdan. Atacağım göreceğim. Oo, ne olmuş burada ya? Bu ne ya? Kamyon mu düşmüş? Bu ne lan? Abi ne herhalde ya? Kolay yesin. Kolay yesin. Uzun yolda olmuştu bir kez. Çok enteresandı. Önümüzde sebze taşıyan, salatalık taşıyan, domates. Bir iki defa denk geldik buna. Hep de böyle sapancı yoluna giderken oluyordu. Kamyonların arkasından salatalar dökülüyordu. Babam da onları yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. <laughs> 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 Etkinliğe <diye> bak. <laughs> Ve başarmıştı var yani. Pıtı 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 dökülüyor böyle. <laughs> El dışarıda. Çok enteresandı ya. Sonra gidip haber veriyorduk. Adam dedi ki biliyorum. Lan iki kilo mal ne iki kilosundan kaç kilo mal düştü yere. Oğlum sen bilinçli mi yapıyorsun bunu ya? Bir iki şerit ortadan gitme. Hayret bir şey ya. Şu aynaya bak. Dijdikler falan da akıyor ha. Ne ya. Lan oğlum adam şeridinde gidiyor o ya. şarj aleti lazım diye alayım mı? O ne lan? <laughs> ben unuttum, unuttum, sandım orada. <laughs> ben de göt oldum lan. Atar yapacak sandım. Ahmet çıkaracak sandım değil mi? <laughs> ben dedim adamın niki İstanbul <laughs> beyefendisi. Bunun için kavga çıkarmaz inşallah. İnce uçun şarj aletiyle tutturum şahide ya. <laughs> Bak şimdi götüm götüm tüyecekler oradan. Yok olmuşlar herif. <laughs> Bekledi geçti. Taşka Uyanık ya. Kimse sağa ya da sola geç dememiş canım. Adam bir yürümüş gitmiş. Ha. Geçen gün ceza yedim amına. <laughs> Hızdan ya. Ee, EDS falan mı yoksa direkt Yok ya direkt alalım. çevirdi ya gel lan dedi amına koyayım 800 küsür lira. 890 lira. Ne oldu lan? Özelden açacağım sessiz o kama tamam mı? Tamam yolla bakayım. <gülüyor> <gülüyor> ne alakalı <laughs> Bunun fanla fan ilgisi var oğlum? Adam işini yapıyor. Hız limitini geçtiysem çevirecek. Çakacak cezayı Aman Allah'ım. Başkan sıkıntılı mısın sen ya? Yo. Pers'ten giriyorsun falan. <laughs> dünyanın en iyi iletişimi ya. Ya adam tersten adamın üstüne geliyor. Sıkıntılı mısın diyor. Yo diyor. Hocam, niye Başkan. Sıkıntılı mısın sen ya? Yo. Tersten geliyorsun farkında mısın? Tersten şey mı da durmuyorsun. Bende bir şey yok da yani. Durdu, duran motora vurdun gözünü seveyim. Hocam sen önüme kestin beni. Önüme kestin. İsim değil. İnsan sağdan gider. Herkesi kendi sağına değil mi? Bak ben böyle gidiyordum. Sen sağına kendin gider insan. Herkes kendi sağına gider. Öyle değil mi? Burası ters bir kere. Şu an bende bir şey yok yani duran motora vurduğum bakayım yapıyorum duruşan yani. Allah Allah ya. Duran motora vurdun yani göz göre göre vurdun. Ne bileyim böyle dişi bir şey görürsen falan. Ha öyle olabilir canım. Ne oldu lan? <laughs> Motorcuya bakıyordum. Motorcu selam verdi ona bakıyordum. Baktım bariyerine giriyorum. <laughs> Allahım ya Kaç kilometre hızla girdin abi ben geçenlerde girdim 132 ile 350 ödedim. 132 ile 350 nasıl ödüyorsun lan? Ben niye 800 ödüyorum o zaman? Geçen dedi herhalde çok eski ya. <laughs> Geçen 2012'de. Sen 200'e girmişsindir. Yok oğlum 107 ile girdim ya. 85, 80, 80 miydi limit? 85 bin neydi ama radarı görünce frenledim de 107 oldu. <laughs> Biraz öyle 2011'de girmiş değil mi? Bak birkaç kişi deprem yazdı gene. Ne oldu? Yok lan 107 ya 110'la falan gidiyordum. Bomboştu yol. Radar varmış. Öbür yoldan selam veriyorlar. Erdoğan de, de kamera yok. <laughs> bir de, bir şey. aralardan. Arkandayım zaten. Arkamda mı? Var? Sen yolu aç, ben geliyorum ya da ben açayım bekle. Polis olabilir. <laughs> Çok güzel açtı yolu. İstediğin yol açmak olsun ya. Kornan güzelmiş. <gülüyor> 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 oh koçum benim be. Yavaş ama trafikte yapma böyle hareketler. <gülüyor> <gülüyor> Millet kafayı çeviriyor bana bakıyor. Dikkatli olmak. <laughs> Biliyorum. Sana sinir oluyorlar beni sıkıştırıyorlar. <laughs> evet. Emir oluyor. <laughs> <laughs> Buldular mavişi Mavi <şık> küçük sesi. Ben sen. Geçen izlemiştik mi onu? Bu arada harbiden sesi bildiğin konus lan. Bunu izlemiştik evet. <laughs> uzadı. Niye hemen sen ya? LOL montaj müziği. Evet, evet. Am tamam, kaçtın lan adamı? yani sağa çimlik. Polis çakarı gördüm sanki. Ay. O kaza olmuş. Şimdi çok fena. <laughs> çok fena çok. Motor nerede lan? <laughs> oh, Allah korusun Oğlum benim arkadaşım Murat diye bir arkadaşım var. Bağdat Çatısı'nda kaza yaptı. Bir tane jip vardı onda böyle. O modelin atı, markasını hatırlamıyorum. Çelik jantı yerde yarısı duruyordu. Çelik jant böyle kırılmış ortadan. Nasıl oluyor dedim amına koyayım ama hiç çizik bile almamıştı. Araba pertti ama. Oğlum benim kameram üstüne niye kutup öküz yazıyor ya? Ha bir de. <laughs> oh, motor nerede oğlum? Nereye uçtu lan motor? We are